Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlık bileti açıldı arkadaşlar. Alttakiler zaten bizim. Buradaki çarkı çevirerek arkadaşlık biletini kazanabiliyoruz. İşte gördüğünüz gibi buradakini de alalım. Buradaki, buradaki ve işte bunları da aldık. Daha alacağımız birçok ödül var arkadaşlar. Oo, herkes çok acıkmış. Bir sofra etrafında toplanmış. Peki buyurun bakalım. Yani yemekte de lollipop şeker bilemedim ki şimdi. Biber Hank'ı havalara uçurdu ama Tom'a hiç işlemedi. Tam 223 tane domates. Bu arada gerçekten bahçesi olanlar çok şanslı arkadaşlar. Bu kadar domatesi başka yerde bulamazlardı çünkü. Karınları doydu. Cincir temizliğe kalkışmış. Hank, Becca ve Angela. Onlar da bostanlıkta çalışıyorlar. Tom, ben. Aa, sesimizi duydu, bakar mısınız? Bize el salladı. Ben nerede peki? O da ötelere berilere doğru bakıyor. Ben, ne arıyorsun?
Artık korkmaya başladım. Evimizdeki o mor içecekler mor yaratığa dönüşüyor ya.
Hala var mı yoksa onlardan?
Ya evet, bir iki tane kaldı buzdolabında. O mor yaratık gene gelirse diye işte ondan korkuyorum.
Aman ben ağzından yel alsın, gelmesin. Aa, o da ne?
Ay ne oldu, ağzınız diliniz bağlandı öyle.
Sağına bak ben, sağına.
Ay bu da nereden geldi şimdi?
Galiba ismini anınca orada beliriveriyor ben.
Ben kaçtım o zaman, bay bay.
Ay gerçekten de ben gidiyor. Ama alışverişe gidiyorlar. Biber, tohumlar, peynirler. O da ne? Mor yaratık buraya gelmiş. Ne alaka şimdi? Ay Tomlar da şaşırdı, bakar mısınız? Kapat kapat. Mor yaratık bahçede öyle bekliyormuş meğerse. Biz onu görmedik, yanından geçiverdik. Bunu görür görmez herkesin uykusu geldi. Hay Allah, yine başa döndük desenize. İşte Ginger'ın da ve bostanlıkla uğraşan Becca, Angela, Hank'ın da uykusu geldi. Gel bakalım Hank. Angela, sen nerelerdesin? Seni de şöyle koltuğa alalım. Ve kadro tamam oldu tabii ki. Gündüz vakti herkesin uykusu geldiğine göre aksi giden bir şeyler var demektir. Acaba mor yaratık hala buralarda mı? Mor yaratık neredesin? Ta bahçenin en dibine gelmiş. Gene orada oynayıp duruyor. Ne oynayıp durun oynayıp durun. Al işte bak, yağmur yağmaya başladı. Sen de git artık evine en iyisi. Herkes uyuyor sonuçta. Bir dakika ya, bize doğru yaklaşıyor. Yoksa bizimle iletişime mi geçiyor?
Ben Tom'ları çok sevdim.
Gitmeyi hiç düşünmüyorum. Burası çok güzel.
Aa, kayboldu. Mor yaratık. Nerelerdesin? Havuzun başına gelmiş.
Evin en çok sevdiğim yanı da işte burası. Havuz var, salıncak var. Hatta burada kum havuzu bile var. Hayallerimdeki ev bu. Asla gitmeyi düşünmüyorum.
Yoksa sen Tom'lara bir şey mi yaptın? Onun için mi uyuyorlar? Çabuk itiraf et.
Evet, onlara uyku tozu serptim. Ne güzel mışıl mışıl da uyuyorlar. Bu sırada ben de evin keyfini çıkartıyorum tabii ki. Biliyor musunuz? En sevdiğim de Tom. Onun yerinde olmayı ne kadar isterdim.
Olur mu hiç öyle şey canım? Senin yerin yurdun ayrı, onun yeri ayrı. Oradan çekil en iyisi, uyanacaklar neredeyse.
Biraz da havuzda eğleneyim. Tom uyanınca ona bazı sürprizlerim var.
Ne demek istiyorsun Grimace Shake? Sürpriz neymiş? Nedense aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Herkes uyurken Tom gerçekten de uyandı. Aman Tom, sen en iyisi o tuvalette kal. Hiç çıkma. Biz de o sırada Grimace Shake'i halledelim.
Uyandı değil mi? Biliyordum zaten. Birazdan da benim yanıma gelecek. Ve ona sürprizlerimi açıklayacağım.
Ay ben çok korkmaya başladım. Ne olacak şimdi böyle? Eyvah, Tom tuvaletten çıkıyor gerçekten de. Arka bahçeye doğru gidiyor. Şimdi de rahatsızlandı. Tom ya, sen burada kalsan diyorum. Hiç çıkmasan olmaz mı? Biz o sırada Grimace Shake'in ağzını arayalım. Sürprizi neymiş? Onu öğrenelim, ne dersin? Maalesef Tom bizi dinlemedi.
Ya niye ben oralarda kalacakmışım? Canım sıkılır daracık yerde, ne yapacağım?
Tom, tekrar o Grimace Shake geldi de.
Diyorsunuz.
Ve ayrıca ne dedi biliyor musun?
Konuşmaya da mı başladı?
Hatta Tom'a sürprizlerim var dedi.
Aman bütün gün dans edip duruyor. Ne sürprizi olabilir ki?
Peki gündüz vakti niye herkes uyuyor dersin?
Çok alışveriş yaptık, yorulduk, ondandır herhalde.
Yok, size uyku tozu serpmiş.
Bak şimdi çok sinirleniyorum ama.
Tom gerçekten de sinirden düştü, bayıldı. Ay çok kızdı çok ve arka bahçeye doğru gidiyor. Tom, hazırlığın var mı peki? Onun yanına gidip ne yapacaksın? Kaşlarını çatınca ne kadar da değişik gözüküyor, bakar mısınız? Ayaklarını yere vura vura gidiyor. Tom ya, acaba benimle uyanmasını mı bekleseydin? Hani birlikte hareket ederdiniz? İşte Grimace Shake'in yanına geldi. Sinirli sinirli ona bakıp duruyor. Peki Tom şimdi ne yapacak acaba? Grimace Shake onun yanına geldi. O dans edince Tom'a bir şeyler olmaya başladı.
Eyvah, Tom yine yerden yere düşüyor. Tom, İnanmıyorum, bakar mısınız? Tom ve Grimace Shake birbirine karıştı. Anladığım kadarıyla Grimace Shake tam olarak başarıya ulaşamadı. Yarı Tom, yarı kendi kaldı. Bu arada herkes uyumaya devam ediyor. Peki biz ne yapacağız şimdi? Burada öylece duruyorlar. Dans etmeyi de bıraktı tabii. Bu sesler nereden geliyor? Bakın bakın, şuradaki mantarlardan çıkıyor o sesler. Bir ışıklar yaymaya başladılar. Tom ve Grimace Shake yok oldu. Nereye gittiler peki? Tom, Grimace Shake neredesiniz? Otobüsün oraya gelmişler. Ama hala bozulmadan öylece kalmışlar. Buradaki mantarlardan da aynı ses çıkıyor. Şimdi ışık yaymaya başladılar. İkisi birden yok oldu. Tom, nerelerdesin acaba? İnanmıyorum. Tom normale döndü. Yani bu mantarlarda koruyucu bir şeyler mi varmış? Tom'a bakar mısınız? Ne kadar da ürkmüş, ne kadar da korkmuş. Peki Grimace Shake nerede? Anladığım kadarıyla o da ürktü ve kaçtı arkadaşlar. Tom, en iyisi gel biz sana biraz tatlı falan ikram edelim. İlk önce buz gibi bir içecek, ne dersin? Arkasından güzel bir çikolata. Evet, işe yarayacağını biliyordum. Çikolata her zaman bu işi başarır. Bir tane de kek. Gördüğünüz gibi o da işe yaradı. İşte Tom yemeğini yedi ve sakinleşti. O da ne? Uykusuna kaldığı yerden devam ediyor. Gördüğünüz gibi kafayı attı oraya. Grimace Shake de ortalarda hiç gözükmüyor anlaşılan. Vay be, şuradaki mantar çiçekler neymiş de haberimiz yokmuş. Bakar mısınız? Lambaları nasıl da yanmaya başladı. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.